Sefa bugün dinozor modlu Minecraft'tayız. Oyunun ismini unuttum bir anda. Şimdi neredeyiz? Akasya ağaçlarının olduğu bir yerdeyiz. Köy var. Oo, maden de var, maden de var. Lan ne oldu? Evet, ilk dinozorumuzu gördük ama ne biçim dinozor lan? Açlık sıkıntımız da yok artık. Ben bu köyde yaşarım hacı. Ben bu köyde yaşayacağım. Kedi var. Burada no. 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 Kaç. No. Dur oğlum, ben bir ağaç kırayım öyle. Hatta bakın evi de buldum. Evi hemen bu köyün altına vuracağım. Yani yer altı falan yapacağım. Ya terör kuşu, terör ya dodo kuşu o ya. İsmini ben de bilmiyorum. Oğlum. Oo, piramit de var. Hoca piramit de var. Dur, bir şey saldırmaya mı gidiyor? Hoca piramit var. Yeminle piramit var. Dur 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 dur. Dur bir dakika dur. Sakin. Gördüm ben orada, ama orada piramit vardı. Piramit vardı. Dur ama ilk önce birisine hesap sormam gerek. İşte buna hesap sormam gerek. Şşş. Bir dakika bir dakika. Saldırma ona. Saldırma. Saldırma dedim sana. Ben siz çıkın. Yoksa sizi çok pis şeyler yapacak. Öl lan artık. Öl lan. Git lan. Git. Ne oldu? Aa, ne oldu? Adam olacaksın böyle. Dur. Ee, ilk önce biraz daha biraz taş kıralım, sonra piramide doğru yola çıkarız. sekiz tane, on altı tane toplayalım, on altı tanesini de şey yapalım. İnmek için kullanırız ha. Çünkü yani piramitte tuzak olduğu için sıkıntı oluyor. İnşallah güzel şeyler vardır. Tek isteyen güzel şeyler olmaz.
Ya da bok gibi şeyler çıkacak. Hadi demir çıksın, ona da razıyım. Çok güzel. Şimdi hemen gidelim piramite. Sonra bakın şurada bir yerlerdeydi. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Yok, yanlış görmemişim. Ne garip bir yer lan. Üç tane biyom var. Bir akasya, akasya biyomu. Bir tane köy. Ve bir tane de böyle bir biyom. Çok değişik bir biyom. Her yer çok değişik. Her yer burada arada bir canavar oluyor yalnız. Çok karanlık. Bunları alamıyor, almazsak her an patlayabilir. Hepsini temizledik değil mi? Basın bir şey olmuyor. Tamam, güzel oldu. Altın. Çok iyi. Şunlar da ver ya, yemek için kullanırız belki yemek yemek bittiğinde. Çok güzel. Biraz daha altın. Oo, güzel oldu. Şu kemikleri de alalım. Belki köpek evcilleştiririz. Hatta ben o atı alacağım. O atı alırım, ben oradan bir tane at alacağım. Hmm, bunu da alalım. Bunlar da güzel. Ha, her şeyi sömürdüğümüz için buradan artık çekip gidebiliriz. Hadi çekip gidiyorum ben artık buradan. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz var ya. Ben geri şuraya döneyim. Ve evet. Karşılaştığım iki kişi. Biraz T-Rex'e benzer bir şey ve büyük bir raptor. Ve şu anda buradan topuklamak lazım. Ve beni gördüler. Ve topuklama. Topuk. Gir içeri gir. İnşallah buraya gelemiyorsunuz. Giremiyor, e, giremiyor değil mi bunlar?
Eşyalar böyle. Ben bunları atlatmam gerek. Bak bak bak. Bak şerefsizlere bak. Ayın golem bunlara hiçbir şey yapmıyor var ya. Çok pis terbiyesiz. Terbiyesiz. Köyünü niye korumuyorsun? Ya abi tam da ya benim gördü onlar. Ben şöyle bir gidebilir miyim? Gördü beni. Gördü. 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 Topuk. Topuk yap. Topuk yap. Aa, gir içeri. Ne oldu lan? Git lan buradan. Yürü git. Hey dostum. Hey. Hay. Bak. Öldürme onu. Abi çıkamıyorum ya. Hayvan gözümün önünde onu öldürdü ya. Bunun hesabını vereceksin. Ne oldu? Oradan çıkamıyorsun görüyorum ki. Şurayı kapatalım. Ya. Ya ne oldu? Ne oldu? Adam olacaksın böyle. Adam olacaksın. Diğeri nerede? Bir tane daha vardı böyle Thanos. Bir T-Rex'e benzer bir şey vardı. Aa. Ölmüş. At mı o? Ama küçük at. Olsun. At mı at. Değil mi? Şu şeyi alalım. İyi ha. İyi yerde doğmuş ezik. Ver avuçları da ver. Oh. Oh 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 oh. Sömür her yeri sömür. Sömür. Oh. Sömür babuş. Sömür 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 sömür. Şurada biraz daha havuç kalmış. Havuçları da alalım hemen. Hemen hemen hemen. Oh. Bol bol. Oy bayağı çıkmış yalnız. Bayağı havucumuz var. Dur lan ben bunu şey yapabilir miyim? Büyütebiliyor muyum?
İyi bak sana ne getirdim. Gel böyle. Sakin. Burası şey. Kanka sen geliyorsun da. Besleyemiyor muyum ben seni? Ama atlar havuç yemiyor mu? Havuç al al ye. Al. Ye lan. Kardeşim yer misin şunu? Şşş. Yemiyor mu? Yemek istemiyorsan. Hadi bak. Ben yerim o zaman. Bak. Gene şu terör kuşu mudur? Dodo kuşu mudur? Benzer bir şey geldi yine. Ya kardeşim sen benimle bakın. Ben bir evde şöyle bir gece bir gece kalayım. Şu torçları da alayım. Ben bir gece burada yatayım. Sonra zaten ben size ne yapacağımı çok iyi bilirim. Hı. Çıkıyoruz. Buraya neymiş lan böyle? Aa, altın parçacıkları var. Güzel. Evet. Peki bunun şeyi var mı? Üste giden bir kısmı var mı? Şurada şu şurada hemen şey, bir şeyler ürte. Ürte. Tövbe. Biraz odun kasalım. Tabii şu anda odun kasıyoruz, kasmayacağım ama sonra da bak örümceklere saldırıyor, dinozorlara saldırmıyor. Ne biçim Iron Golem lan bu? Iron Golem mi başka bir şey mi? Bellisiz. Dur ya. Oğlum ben odun kırma ha, doğru. Hmm, biraz çubuk yapmamız gerek.
O zaman biraz kasılalım. Ee, yeraltı evini şimdilik diğer bölüme saklayalım. Aa doğru lan. Bizim şey vardı değil mi? Gel lan buraya. Bak senden, e, senden nefret ediyorum. Ya, dinozor modlarında ama diğerlerinde ip iyiyiz. Gelir misin buraya? Ya kardeşim gel buraya. <clears throat> Kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk. Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyorsun sen ama. Ha gelemiyorsun değil mi? Ama şimdi oradan T-Rex falan saldırmasın. Çok kötü şeyler yaşar. Bak. Bak bir de yanında yavrusu da var bunun ya. Dur oğlum ben sen. Bir. Üçe kadar sayacağım, bir anda topuk yapıyoruz. Bir. İki. Üç. Kaç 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 kaç. Fil kurtar beni. Fil. Oha çok hızlı. Oo, oo, oo. Sen nesin acı? Lan lan. Nerede o senin yavrun? Fil var burada bir tane ya. Abi ama ben at evcilleştirmek istiyordum ya. Burada ne güzel bir tane at vardı. O atı da öldürdü şey. Bir tane raptor'a benzer bir şey var. Gitti öldürdü. Ben ona çok sinirliyim şu anda. Aşırı sinirliyim. Bir at daha var mı? Bir tane daha at var mı? At yok mu? At. At. Oğlum hiçbir yerde mi at olmaz ya? Bak yumurta var bir yerde. Nerede? Şu an dinozor hiç çıkmadı karşımıza. Sadece köyde birkaç tane bir şey. Köylerde neredeyse sana hep fil olacak. Yani çoğunlukla fil çok çıkıyor. Oğlum hiçbir yerde mi? Hiçbir yerde mi bir at olmaz ya? Of of. Hiçbir yerde. Ben son kez şunu bir beslemeye çalışıp geleceğim. Geldim ama şunu öğrendim ki ben altın elmayı harcadım. Ama neden? Çünkü havuçla sana büyütülmüyormuş. Onu öğrendim. O yüzden yetişkin bir olacağına kadar elma toplamamız gerek. O yüzden ikinci bölüme bırakalım. O zaman kendinize iyi bakın.